27 yaşındaki oyuncu İbrahim Yıldız, İstanbul Kartal'da şiddetli rüzgarın etkisiyle devrilen ağacın altında kaldı. Muhteşem Yüzyıl, Kösem, Duy Beni gibi birçok popüler yapımda yer alan oyuncu hastaneye kaldırıldı. Beyaz Haber, hayati tehlikesi devam eden genç oyuncunun ailesine ulaştı. Gözü yaşlı anneye mikrofon uzattı.
Giremiyorum ben yavrum.
Çocuk da onu tutuyor. Çocuk tabureyi tutuyor.
Muhteşem Yüzyıl şöyle bir serüvendi. Çok sevdiğim bir hocam. Bir gün sınıfa geldi. Kösem Sultan dizisi başlayacak. Oynamak ister misin falan. Hocam dedim tabii ki de isterim böyle bir şey.
Benim oğlum içeride canıyla mücadele ediyor.
Ayşe çok özür dilerim ya. Ya sen niye alıyorsun ki camı? Ben niye almıyorum?
Fırtınada esnafa yardım etmek isterken devrilen ağacın altında kaldı. 27 yaşındaki oyuncu ölümle burun buruna geldi.
Çocuk da onu tutuyor. Çocuk tabureyi tutuyor.
Ağzından burnundan kan geliyor. Titriyordu, nefes alamıyordu. Kafasını kaldırdım, yan tuttum nefes alsın diye.
Oyuncu İbrahim Yıldız olay günü bu noktada yürüyordu. Şiddetli rüzgarın etkisiyle dükkanın önündeki bir tabure uçtu. O tabureyi tutmak isterken o anlarda kopan ağacın dalı Yıldız'ın üstüne devrildi.
Çocuk da onu tutuyor. Çocuk tabureyi tutuyor.
Bir anneye bir doktor senin oğlunun bir saat yaşayacak, 2 saat yaşayacak, bu nedir bilir misiniz?
Üstüne ağaç devrilen İbrahim Yıldız kanlar içinde bu noktaya yığıldı. O anlarda çevredekiler ve esnaf Yıldız'ın imdadına koştu.
Haberi alan aile hastaneye koştu ama İbrahim'in durumu ağırdı.
Hastaneye geldik, o gördüğümüz manzara, ben evladımı tanımadım ya. Ben evladımın ayağından tanıdım. Daha 27 yaşında bu çocuk ya. Daha bu çocuk askere gidecek, daha bu çocuk evlenecek, daha bu çocuk yuva kuracak. Hiçbir şey yaşamadan canıyla uğraşıyor.
Annem seni yemeğe çağırıyor.
Hayati tehlikesi devam eden oyuncunun ailesinin şimdi tek bir isteği var.
Bütün Türkiye'ye yalvarıyorum. Benim yavruma dua etsinler. Ne olur benim yavruma dua etsinler. Bak ben şu anda çok çaresizim.